Annem, annem ne oldu? Oğlum benim. Hanimiş oğlum? Onun elleri tombik tombik. Ağzının da suyu akıyor. <laughs> Bak.
Tahminimce telefonla çağırdığı kimse arabayla gelip onu almış.
Oğlum.
Nasıl biriymiş? 30 yaşlarında, koyu takım elbiseli, sarışın ve
Miyav dedi size. Hoppa. Hani öpücük? Buraya bak. Biz pandeminin ikinci senesi Trabzon'a tayin olduk. Buraya geldik. Zaten bir tane kedim, bir papağanım vardı. Buraya geldiğimizde de Veysel adlı kedimizi Nur Veterinerlik'ten sahiplendik. Sonra eşimin iş arkadaşı vardı. Ondan bir kaplumbağa <laughs> sahiplendik. Hiçbirini hesaplayıp kitaplayıp almadık. Yani hepsini bize ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz için aldık. Bunlar benim biraz ailenin dışında bireysel verdiğim kararlardı. Herhalde o da bana kendi ailemden geliyor. Çünkü hayvan bakım ihtiyacı olduğu zaman herhalde biz ister istemez devreye giriyoruz. Ben ve benim gibi birçok kişi öyledir tahmin ediyorum. Çünkü cins hayvandan ziyade ihtiyacına binaen bakılması gereken hayvanlar benim için daha kıymetli. Bihter'in dışarıdan sahiplendik. Bihter'in özelliği içinde bebekleri ölmüştü. Ölümden dönmüştü. Biz onu Bursa'da Pastör Veterinerlik Meltem Kızıldağlı, çok iyi, sokak hayvanlara çok destek veren ve bazı şeyleri ücretsiz ve severek yani yapan bir kişiydi. Meltem Kızıldağlı, ona götürdük ve orada sağ olsun ölümden döndü ama garanti vermemişti. Çünkü FIP hastalığı olduğundan şüphelenmişti ve dediği gibi de oldu. Ama onun üstüne de 4 senedir hala yaşıyor. Elimizden geldiğince güzel bakmaya çalışıyoruz Bihter'e.
Veysel'in zaten durumu belli. Çok yaşından dolayı da biraz yaşlılığından da ileri bir kaza geçirmiş. Kazadan ötürü iki gözü görmüyor. Dişleri yok. <laughs> Ve ondan dolayı da evimizde çok şeyi değiştirmeyiz biz. Yerlerini değiştirmeyiz çünkü görmediği için. Kaplumbağamız var. Kaplumbağamızın da belli rutinleri var. Kaplumbağalar bana göre çok aynı yaşlı gibi. Yani rutinleri hiç şaşmıyor. Belli saatte belli şeyleri ve belli yerlere gitmeleri gerekiyor. Ya bazı şeyleri ona göre değiştiriyoruz. Ona göre de yerleştiriyoruz. Yazınki yaşam <laughs> standartı farklı, yazınki kışınki daha farklı oluyor. Suzi'mizi de Zonguldak Devrek'ten sahiplenmiştik. O da bir mağdur hayvandı. Hala da kanatları çalışmıyor. Yani normalde kendi akranlarına göre biraz daha bodur kalmış bakımsızlıktan. Onu da öyle bir kurtarmışlığımız var. O da 14 sene oldu bizimle beraber. Böyle kendimizin çekirdek ailemiz, kızım, eşim olmak üzere böyle yuvarlanıyoruz.
Ağzının da suyu akıyor. Bak.
Tabii yani insanların tercihidir, bilemem. Ama bana göre bu benim kendi tercihim. Yani sahipsiz, ihtiyaç durumunda kalmış, bakımı daha özel olan hayvanlar benim için daha kıymetli. Öyle söyleyeyim. Yani aslında hepsi gerçekten yani aslında birbirleriyle bir dilsiz bir sistemleri var. Çok rahat oturmuş bir nasıl diyeyim, görünmez bir bağları var ve hiç kimse kimsenin alanına girmiyor. İki kedi dışında. Onlar <laughs> birbirleriyle çok etkileşimde. Ama şöyle bir şey var. Bakımları daha farklı diyelim ama seviyoruz. Yani birbirleriyle geçiniyorlar. Öyle söyleyelim. Ya şöyle bir şey, aslında biz onları zaten bilinçli olarak alıyoruz. Biz onlara göre hayat şekillendiriyoruz. Onlar da nasıl oluyor bilmiyorum ama içgüdüsel olaraktan birbirlerine ve eve çok acayip uyumlanıyorlar. Tek sorun birbirlerini çok kıskanıyorlar. Mesela birini severken birisi muhakkak seslenir ya da birini severken öteki hemen koşa koşa gelir. Yani aslında tek ortak noktaları sevgi. Yani ilgi ve sevgiyi paylaşamadıkları doğru.
Bihter, gelir misin?